Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Halil artık Tekin'i bulduktan sonra ablasına teslim edecek ve ablası Tekin'i karşısında görünce mutluluktan havalara uçacak ve Halil'in bu yaptıklarını asla unutmayacak. Ve ilk başlarda bu konuda Halil'e çok kızsa da sonradan Tekin'in yaptıklarını öğrendikten sonra Halil'in bu konuda ne kadar haklı olduğunu anlayacak ve Halil'e haksızlık yaptığı için kendisini affetmesi için elinden geleni yapacak. Ve Halil en son ablasının durumunu gördükten sonra Zeynep'in bu konuda ne kadar haklı olduğunu anlayacak. Çünkü eğer kendisi Tekin'i bulsaydı gözünün yaşına bakmayacağını bildiği için elinin kanına bulanmaması için Zeynep'in Tekin'i kendisinden sakladığını anlayacak ve Zeynep'e karşı haksızlık yaptığını anladıktan sonra artık ona güzel bir sürpriz yapıp onu mutlu edecek. Ve Songül en son olan bitenden sonra Gülhan'ın halini görünce her ne kadar Zeynep ile Halil'in ayrılacağını düşünse de sonradan bu ikilinin bu olaylardan sonra birbirlerine daha bağlı olduğunu gördü, görünce deliye dönecek. Çünkü Songül asla Tülay ve ailesini konakta istemeyecek ve Zeynep Halil'in kendisine güzel bir sürpriz yapmasıyla artık onunla hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Çünkü Halil'in hatasını anladığını görecek ve Halil de bundan sonra Zeynep'i kimsenin üzmemesi için elinden geleni yapacak ve yeni bölümlerde artık bu ikilinin evlilikleri yavaş yavaş gerçeğe dönüşmeye başlayacak. Ve Halil gün geçtikçe Zeynep'in değerini anlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.